Kardeşim, sorunlu, defolu, terörle iltisaklı veya işte mahkemesi olan adaylarınızı neden, yani belediye başkan adaylarını veya milletvekili adaylarını neden bunlardan tespit ediyorsunuz da aday çıkarıyorsunuz? Adamın mahkemesi var, karar çıkacak, milletvekili yapalım diyorlar. Kurtulsun, dokunulmazlık olsun. Bunu yemiyorlar şimdi. Bu Can Atalay meselesinde olduğu gibi. PKK terör örgütünden veya diğer illegal örgütlerden uzak durulması gerektiği belli. Yani burada İçişleri Bakanlığı'nın veya işte anayasanın ilgili maddeleri belli. İçişleri Bakanlığı bu konuya müdahale edeceği de belli. Şimdi burada belediye başkanı oluyorsunuz. Belediye başkanı olduktan sonra hala o illegal yapıyla ilişkileriniz devam ediyor. Terörle iltisaklı bir konumda veya işbirliği konumunda görüldüğünden dolayı şimdi soruşturma kapsamında veya işte tespit edilen niteliklerle belediye başkanlarını özellikle alıyorlar görevden, yerine kayyum atıyorlar. Tutuklamalar olacak mı? Olmayacak mı? Şöyle baktığımız zaman tutuklama olur veya olmaz onu bilmiyoruz. Çünkü bir dava açılacaktır. Ne olacak peki? Şimdi sabahtan itibaren hem DEM Parti hem Cumhuriyet Halk Partisi veya diğer sol partiler protestolara başlayacak. Türkiye genelinde bunu yapmaya çalışacaklar. 10 gün süreyle Mardin'de gösteri, yürüyüş, toplantıda yasaklanmış vaziyette şu anda. Yani bir olağanüstü hal değil de yani insanlar yine rahat hareket edecekler ama toplantılar, gösteriler, yürüyüşler bunlar yasaklanmış vaziyette. Valilik hemen bu konuyla ilgili kararını açıkladı.